Herkese merhaba. Bugün size kötü bir haber vermeye geldim. Ben de bu haberi size vermeyi hiç istemezdim. Ama buna mecburum. Sizin de bilmeniz gerekiyor çünkü. Ya biliyorsunuz Kıtır'ı, <laughs> benim güzel muhabbet kuşumu dün kaybettik. <laughs> Dün öldü. Ben de size bu haberi vermeyi hiç istemezdim ama keşke ölmeseydi. Keşke hala yanımızda dursaydı. Keşke hala hayatta olsaydı. Kıtır'ı son bir kez daha görmek isterseniz eğer, şimdi sizi Kıtır'ın anılarıyla baş başa bırakmak istiyorum. İyi seyirler.
Kıtır'ın ilk geldiği zaman ve onu ilk dışarıya çıkarttığımız zamanki olan fotoğraf. Burada yemliğinin içine girmişti.
Al bakalım. Kıtır. Al oğlum al. Al Kıtır. Sen bunu sevdin, al al. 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 Daha içmeyecek misin? Tamam hadi içme. Al. Al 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 al.
O herhalde yıkanmak istiyor, baksana. O yüzden içiyor herhalde, baksana.
Yok daha içme.
At. At yere Kıtır. Aferin sana.
Bu da ölmeden önceki son fotoğrafları.